Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün StoneBlock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet. Aksiyon dolu bir giriş yapıyoruz ve hızlıdan başlıyoruz. Şuradan şahsımızı değiştirelim. Öncelikle kazma gitti. G G. Şu Iron, e, Iron Pickaxe hızlandırılmış hali vardı hatırlarsanız bir önceki bölüm. O kırıldı. Şu anda eskiden kalma taş kazmayla. Şöyle bir yer açtım portal için. Çünkü Nether portal yapacağız. Ve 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 ve. Ben bir önceki bölüm dediğim şeyi yaptım. E, yaptık da kazmanın gitme sebebi de bu zaten. Maden hasılatımız bu ve önceki bölümü izlediyseniz maden makinesi yapmıştık şurada gördüğünüz gibi. Ve enerji durumumuz ne? Güzel. altı bin yüz. Enerji artıyor. Bunu kullanabiliriz. Şöyle biraz görmüş olabilirsiniz ve ben o odalardan üç tane daha açtım şöyle. Kazma öyle gitti. <laughs> Çok yorucu, yorucuydu. Ee, bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm e, Nether'a gideceğim ama Nether'a gitmek için obsidyen lazım. Ve obsidyeni de fa- farklı bir yoldan almak istiyorum bu arada. Ee, şuradan. Şöyle. Yani bunu kullanıyorum. O yüzden bunu ben elmasını yapacağım. Buradan dedim aynı. Elmas. Dur, alamadık. Şuradan da şu. Tamam. Şuradan elmas pickaxe. Bu daha yıl e, dayan en azından. Şimdi şuradan yanlış hatırlamıyorsam. Aa dur. Bizim hmm. Bu arada canlar taşlar bayağı çıktı. Yani e, uzun bir süre taş gerekmez. Şimdi dur. altı oluyor. Şöyle. Şöyle. Dur. Biz bir makas yapalım bu sıra. Ee, bu niye olmuyor ya? Neyse, sorgulamayacağım. Şimdi ee, şu bir, şu iki. Bize bir lav bir de su lazım da. Ee, yaprağı ya yaprağı makasla alırım dedim de. Yaprak craft'ı yok. Aa. Hmm. Abi bu niye olmuyor? Benim kafa şu an durdu. Ee, şey yapsak. Şunları bir alalım. Bir de şunu. Ya bir tane bile kemik tozu olsa işime yarar aslında. Ee, şöyle. Gübre varili nasıl yapıyorduk?
Gübre varili yaptık. Bu sapling niyetine geçiyor. Sayar mı? Saymıyor tabi. Ee, abi bu niye büyümüyor lan harbi? Canlar iki saniye ben şuna bir bakıp gelebilir miyim? Bir saniye. Ee, canlar mod nedense bir anlık duraksama yapmış. Onu sonun, e, sorununu bulamadım da. Neyse zaten o zamana kadar ağaç büyüdü. Şuradan iki yaprak alsam bana yeterli. Dur. Niye koyamıyorum? Abi. Ha tamam koydum. Baga girmiş bir an. Diyorum Allah Allah niye koyulmuyor bu? Tamam bekle şu yaprakları alırım. O, o biraz kastı bir an. Bence bundan sonrasını biz şöyle devam edelim. on üç yaprak, hatta şunları da alalım. Baya baya devamı geldi. Şimdi video, video biraz uzun olabilir bu bölüm. Ee, şöyle redstone'lar falan da fişman da. Şimdi şuradan bir tane bu. Ee, dur. Ha dur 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 kaçırdım. Bir tane buydu. Ee, şuna bir sonraki bölüm girebiliriz yani sim moduna da a, lavda craftlayabiliyormuşuz. Ama gerek yok. At, lan de- demirler gitti. Neyse. Oh, burada bayağı bir demir var. Tamam. Tamam ya, sıkıntı değil. Şunları alalım. Orada lavla su doldu. Şurada bir tane fırın yapalım. Fırını at şuraya. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi şunu şunu kır. Kır. Şunu al. Şunu da şuraya. Şimdi bu şey nasıl diyeyim? E, şunu açalım. Ticaret masası. Bazı şeyleri artık bunu alarak kullanmak istiyorum. Mesela totem alabiliyorum. Elytra bile alabiliyorum. Ama burada gördüğünüz element to-, e, element coinleri almak sıkıntı. Çünkü mesela burada obsidyen var. Heh, ben bunun için. Nether, e, Nether elementle water element su. Suyu kum. Yani en başında kum geçiyor. Bizim bir hammer olacaktı. Şurada birazcık taş. Ha, varmış envanterde. Sırf etrafı bozmamak için, e, bu arada.
Şöyle altı tane yeter diyeceğim. Bunu da kırınca kum veriyor şöyle. Aa, olmadı. Neyse, tamam, bu şimdilik yeter. Şunları bir alalım. Hızlıdan şunu da yapalım. Ee, bir kova, iki kova. Şunu şunu. Şimdi şurayı bir aç. Şurayı table desek. Şunlar. Demir altın, demir altın. Hmm, demirli altın üzerine gidiyoruz. Altın ne denilecek şekilde de. Ee, kum koyma işte ya. Şuradan bir fırın daha çakalım biz. Yoksa bu çok az yavaş olacak işler. Şunun yarısını al. Şuraya at. Şuradan şunun yarısı. Biraz daha şundan alalım. Onlara e, bir sonraki bölüme de onlara bir ısıtma sistemi yaparız otomatik. Şimdi ne ne istiyor bizden? Ona göre bir ayar çekelim. Ee, dur şurada görebilirdim. Hı. Demir altın, demir altın blok falandır. Neyse biz de o sırada şunu devam ettirelim. Şurada bakın. Water. Kum satarak su elementi alabiliyoruz. Peki kafama takılan şey. Obsidian. Aa, bir. Hmm. Olmadı biraz diyebilirim. Ee, nasıl yapalım? Şu fırındakiler pişsin. Ben de biraz daha kum elde edeyim. Yani en az şu otuz beşini bir dönüştüreyim. Öyle gelelim. Hem sizin canınız da sıkılmaz. Hemen geliyorum. Canlar kumları yaptım. Bu altınlar falan da olmuş. Şöyle. bir, iki blok. bir, iki blok. Şimdi. Create table. Salvage table. Bunları da yapalım. Şimdi bunlar ne? Bu da ayrı bir ticaret ta-, ticaret modu daha doğrusu. Yani bu ikisi farklı modlar. Burada ise coin, yani biraz daha görüntüsü açık diyelim şahsen. Burada çoğu şeyi satabiliyorsun. Mesela iki yüz elli altıya Netherite Scrap satabiliyor musunuz? Güzel. Şimdi burada altmış dört coin'e Blaze Rod alabiliyoruz. Bu lazım zaten bana.
Ee, şunu dönüştürebiliyorduk galiba, aynen. Şuradan en yükseği on altıydı. altmış dörtten e, şey satabiliyorum yüzde yüz. Dur. Şuradan iki tane daha satalım da düz hesap yapmış oluruz. Bunları da envanterde birleştirebiliyoruz. yedi beş kaç ediyor lan? Matematiğim yetmedi şu an. A, tam hesap güzel. A dur. Ee, on iki değil mi? Tamam. Şimdi bundan şuradan obsidyen ama obsid e, dur. E, a a altı tane yetermiş bu. Tanesine iki tane veriyormuş. dört mü? A dur, ben kumları satmadım. Kumları satmadık. Kumları unuttum ben. Dur alalım water element. E, bu modu, bu ticaretleri pek kullanmayacağız. Biraz böyle sıkıştığımız durumlarda kullanacağız. Yani yirmi dört. Alalım hepsini. Ya da direkt düz hesap on iki tane alalım bana. on iki dedim, kazayla on beş aldım. Ee, Flint envanterde var. Bir demir. Şuradan şöyle, çünkü e, Nether'da neler var? Eğer aradığımız şeylerden varsa güzel olur. Şöyle bir bakalım. En kötü ne çıkabilir ihtimaliyle gidiyoruz. Ee, sıkıntı bu arada e, Nether'da kesinlikle macera yaşamayacağız. Herhangi bir aksiyon atılmayacağız. Çünkü ben kendime güvenmediğimden yapma taraftarı değilim. Kesin değilim. Ee, bir de şu Nether'a atsaydı güzel olurdu. Yine portal arasında kaldık galiba. Ee, Nether'a geçelim, öyle kaydı başlatalım. Çünkü bu geçirmeyecek, geçirmeyecek gibi duruyor. Oradan devam edelim.
iki bir.
Ee, canlar geçtim. Biraz uzun sürdü, bir beş dakika falan ve Ha, bakmadım varsayacağım. Burada kill var. Ve bu arada be- <laughs> sıfırıncı kata yakın. Güzel, kill varsa kill modları eklediler herhalde. Çünkü Nether'da birkaç tane mod var. Güzel. Yani şikayetçi değilim. Hiçbir şekilde. Kaç var? Ee, yirmi sekiz. Oo, bayağı çıktı. otuz olsa yeter. otuz iki. Ee, düz hesaba yuvarlayamıyoruz maalesef. otuz, um, otuz beş hesabı mantığıyla gideceğiz.
Şimdi dur. üç obsidyen zaten fazla. Koydum mu? Koydum ha. Bir an bug'a girdi. Şuradan çıkalım. Şöyle bakalım, buralarda da var. Ruh kumu alacağım iki tane. Hadi üç olsun. Yani biraz kastı nedense. Onun dışında bir şey gerek yok da. Yani eve ölerek dönmek istiyorum çünkü o portalın ne yapacağı belli değil. Ay. Ee, bu bölüm böyle olsun. Bu arada anlık canlandırmamız var. Hızlı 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 hareket edelim diye. Şöyle ve şöyle. Eh, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölüm e, odun konusunda büyük bir aşama atlayacağız. Onu buradan söyleyeyim. Nether'a pek gitmeyiz. Onu buradan söyleyeyim. Yani gideceğimi sanmam. Hani o yüzden şöyle kapatabiliriz. Sıkıntı olacağını sanmam. Neyse. Ee, bu bölümlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani biraz sıkıcı gelmiş olabilir çünkü sadece ticaret mantığı üzerine gittik bu bölüm. Yani pek eğlendiğinizi sanmıyorum. Ama olsun, bir sonraki bölüme daha dolu dolu olur. Bir dahakine daha iyi olur ve o ben bunları, evet, bir sonraki bölüme ne yapacağımız belli baya baya. Neyse canlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.